Mısır Azizi sana ne söyledi?
Babamın sözünü ettiği komplo gerçekleşti sandık.
Hayır, endişelenmeyin. Beni biraz teselli etti ve size yüklerin hazır olduğunu, bu akşamı dinlenerek geçirmenizi, sabahleyin de yükleri Suriye kapısından teslim alabileceğinizi söyledi. Kardeşlerim, merak edilecek hiçbir şey yok.
Hepsi bu kadar mı?
Evet, hepsi bu kadar. Başka bir şey mi bekliyordunuz yoksa?
Allah'ım, ben kardeşlerimi tövbe ettirmek ve babamın bana ve kardeşime olan bağlılığını yok etmek için Bünyamin'i yanımda tutmalıyım. Bana bunun yolunu göster.
İshak peygamberin kuşağı kaybolmuş.
Her zaman Yusuf'un beline doladığım kuşak kayıp.
İçinizde bu kuşağı gören var mı?
Yusuf buraya gelmeden önce onu bir yere saklamış olabilir.
Yusuf o kuşağı çok sevdiği için almış olabilir mi acaba?
Yusuf hırsızlık mı yaptı yani?
Kuşak burada.
Ey Kenan halkı, gördünüz işte. Ben malımın hırsızını buldum.
Pekala, pekala. Kuşağı buldum. Al ve git.
O kadar ucuza kurtulamazsın kardeşim. Kenan diyarının töreleri herkese çok açıktır. Bütün bu insanlar, herkes bilir ki yakalanan hırsız mal sahibine tam 4 yıllığına köle olmak zorundadır.
Aklınıza yeni bir çözüm mü geldi?
Nöbetçi!
Buyurun efendim.
Malik ve Mimisabu'yu yanıma çağır.
Emredersiniz efendim.
İşte İsrailoğulları da geldi.
Hepiniz hazır mısınız bakalım?
Dün geceyi nerede geçirdiniz?
Hoş geldiniz.
Evet, Hadi, Hadi.
Nerelerde kalmıştınız? Sizi çok merak ettik.
Acele edin.
Hadi, kervan hareket ediyor.
Yusuf beni yanında tutacağını söylemişti. Ne oldu acaba? Kervan yola çıktı.
Durun! Kenanlılar durun! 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 Hırsızlık olmuş. Kafilenizde bir hırsız var.
Bir şeyiniz mi çalınmış ki bize hırsız diyorsunuz?
Aranızda bir hırsız var. Mısır Azizi'nin altın kasesi çalınmış, duydunuz mu? O kaseyi Mısır kralı Akhenaton, Mısır Azizi'ne hediye etmişti. Kaseyi kim aldıysa iade etsin. Kendisine bir çuval buğday vereceğiz. Bu bir çuval buğdayı ben size garanti ediyorum.
Güzel bir ağırlama ve ikramdan sonra bu iftiranın anlamı nedir?
Utanç verici.
Evet, gerçekten utanç verici.
Bu da neyin nesi böyle? Allah'a yemin ederim ki sizler bizim hırsız olmadığımızı biliyorsunuz. Biz hırsızlık için bu ülkeye gelmedik.
Bizim için nasıl bir komplo kurduğunuzu bilmiyoruz.
Boş yere kimseye iftira atmayız. Peki çalıntı malı yanınızda bulursak ne olacak? Çalana ne ceza vereceksiniz?
Bizler Mısır'ın kanunlarını bilmiyoruz.
Sizler Mısır Azizi'nin misafirleri olduğunuz için size kendi kanunlarınıza göre davranılacak.
Biz Kenanlılar eğer malımızın hırsızını yakalarsak onu 4 yıllığına kölemiz yaparız.
Tamam. Anlaştık.
Benim yüklerimi. Önce benim yüklerimden başlayın.
Biz hırsız değiliz.
Biz hırsız değiliz.
Gözümüz yok.
Kimsenin malında gözümüz yok.
Kimsenin malını çalmadık.
Bize iftira atıyorlar.
Biz kimsenin malını çalmadık.
Bu çok saçma. Hayır.
Hayır, kimsenin bir şeyini çalmadık.
Durun. Kase Bünyamin'in yükünde olamaz. Bu masum yüzlü hırsız olamaz.
Tereddüt etmeyin. Onu da arayın.
Arayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.